Rusya, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden resmen çekildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on altı Eylül itibariyle başvuruların kabul edilmeyeceğini duyurdu.
Rusya, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne artık taraf değil.
I declare open the hearing for the
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Rusya'nın Avrupa Konseyi'nden sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden de çekildiğini duyurdu. Açıklamaya göre mahkeme on altı Eylül iki bin yirmi ikiye kadar olan başvurularla ilgilenmeye devam edecek. Bu tarihten önce yapılan ve bekleme halinde olan on yedi bin dört yüz elli başvuru bulunuyor. Rusya'nın çekilmesiyle birlikte ülkeyi temsil eden yargıcın görevinin de sonlanacağı belirtildi.
Finland, France, Luxembourg, Monaco, the Netherlands.
Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma, ülkenin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden ayrılmasını öngören iki yasa tasarısını Haziran ayında onaylamıştı. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Ukrayna işgali nedeniyle on beş Mart tarihinde Rusya'yı konseyden çıkardığını açıklamıştı. Rusya ise yaptığı ayrı bir açıklamada kendi kararıyla Avrupa Konseyi'nden çıktığını ilan etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin açıkladığı verilere göre en fazla ihlal başvurusunun yapıldığı ülke Rusya oldu.
On twenty-five April two thousand twenty-three, that is after the Committee of Ministers had referred the matter to the court,
Bu başvurular bütün ülkelerden gelen başvuruların yüzde yirmi dördünü oluşturuyordu.
under Article three hundred twenty-eight of the Turkish Criminal Code,